Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü uygulamamızdan bahsedeceğim size. Butonumuz var. Butonumuza bir kez bastığımız zaman ledimizi 3 kez yakıp söndüreceğiz. Uygulamamız bu şekilde olacak. Bağlantılardan bahsedeyim biraz. Arduino'muzdan 5 voltumuzu board'umuza giriyoruz. Board'umuzdan butonumuza giriş yapıyoruz bağlantısını. Daha sonra butonumuzun çıkışından pull down direnç bağlıyoruz. GND'ye veriyoruz. Butonumuzun çıkışından daha sonra 8. pine giriş yapıyoruz. Daha sonra LED'imize geliyoruz. LED'imizin eksi bacağını GND'ye bağlıyoruz. Board'umuzun üzerinde ortak uç olarak verdim GND'yi. LED'imizin artı bacağına bir direnç. Direncimizi de Arduino'muzun 3. pinine bağlıyorum. Bağlantımız bu şekilde. Siz de aynı bu şekilde bağlantıyı yaparsanız daha sonra kod kısmında da benim yaptığım gibi kodlarınızı yazarsanız uygulamanız büyük ihtimalle çalışacaktır arkadaşlar. Dirençlerimizden bahsedeyim. Butonumuza bağladığımız 10 kilo ohm, LED'imize bağladığımız 330 ohm. Bu kısım bu şekildeydi. İsterseniz şuradan da bir simülasyon başlatayım hani görmeniz açısından. Normalde uygun devreyi gerçekte de kuracağım board üzerine. Başlatıyorum. 1 dediğimiz ikinci yanışı. 3 kez yandı. Bir kez daha basacağım. 1 2 3. Evet arkadaşlar, bağlantımız bu şekilde. Şimdi kod kısmına geçelim. Kod kısmına geçtik arkadaşlar. Kod kısmını değişken tanımladık. Define buton 8. pin. Define led 3. pin. Burada define'ı kullanmamızın amacı yani LED'imiz 3. pine bağlandığı için burada LED'imizin değeri değişmeyeceğinden dolayı define olarak tanımladık. Aynı şekilde butonumuzun da değeri değişmeyecek. Yani 8 değerimiz değişmeyecek. Bundan dolayı define tanımladık. Şimdi void setup kısmına geliyoruz. Pin mode, buton, input. Input giriş demek. Butonumuzdan Arduino'muza bir veri akışı. Pin mode, LED output. Arduino'muzdan LED'imize doğru bir veri akışı olacak. Daha sonra void loop'a geçiyoruz. Void loop'ta ise bir if koşulu yazdım arkadaşlar. Digital read buton eşit eşittir 1 olduğunda. Yani butonumuza bastığımız zaman logic 1 oluyor. Yani bu değerimiz 1 oluyor. Koşulumuz sağlanıyor. Koşulumuzun içerisine giriyoruz. Koşulumuzun içerisinde ise Bir for döngüsü var. Integer türünde x eşittir 0 değişkenini tanımladım. X 3'ten küçük olana kadar x'i 1 arttırarak bu for döngüsü çalışacak. Yani şöyle söyleyeyim. X şu an 0. Ledimiz yanıp sönecek. X'in değerini 1 arttıracağız. X 1 olacak. 2 olacak. 3 olduğu zaman artık for döngüsünden çıkacak ve sonsuz döngüye girecek arkadaşlar. Kodumuzun çalışma mantığı da bu şekilde. Siz de bu şekilde kodunuzu yazarsanız ve devrenizi kurduğunuzda çalıştığını göreceksiniz. Şimdi gerçekte devreyi board üzerine kurdum. Orada çalışmasını göstereceğim size. Şimdi oraya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, kodlarımızı Arduino'muza yükledik. Şimdi uygulamamızı çalıştıracağız. Butonumuza basıyoruz. LED'imiz 3 kez yanıp sönmesi lazım. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi 3 kez yanıp söndü. Biraz da yakın çekeyim. Yine butonumuza basalım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, uygulamamızın sonuna geldik. Bu haftalık benden bu kadar. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere diyorum.